Merhaba arkadaşlar. Lili ve Pepee bahçede oynuyorlar. Ben de onlara yemek pişiriyorum. <laughs> Pepee, iyi ki geldin. Ne güzel oynuyoruz. Hop, topu bana at hadi. Hop. Al bakalım Lili. <laughs> Hmm, işte yemeğimiz pişti. Ah, mis gibi oldu. Acıkmışlardır artık. Gidip onlara bir bakayım. Çocuklar, hadi artık acıkmadınız mı? Yemek hazır. Ayşe, biraz daha oynayabilir miyiz lütfen? <laughs> Tamam Lili'cim ama sadece beş dakika. Yemeğiniz soğumasın, olur mu? Yaşasın Pepee, hadi gel. Çok güzel bir gölet biliyorum. Oraya gidelim. Ha ha, gerçekten mi? Hadi gidelim. Ah, işte Pepee burası. Oo, çok güzelmiş burası Lili. <laughs> Pepee bak ağaçta ne güzel meyveler var. Ben bu meyvelerden toplayıp yiyeceğim. Hmm, çok lezzetliymiş. <laughs> Lili bak bu gölün suyu çok güzel. <laughs> Aa, Elif, elime kıymık battı galiba. <laughs> Çok acıyor. Pepee, Pepee, olamaz. Çok canın acıyor mu? Hemen Ayşe'yi çağıralım. Ayşe, Ayşe. <laughs> Çok acıyor. Çocuklar, ne oldu? Ayşe, Ayşe elim çok acıyor. Çabuk yüz on iki ambulans ara. Beni gelsin hastaneye götürsün. Çabuk, çabuk. Pepeciğim ne ambulansı? Eline sadece kıymık batmış. Pansuman yapınca geçer. Evet Pepee, Ayşe pansuman yapınca geçer, merak etme. Böyle küçük bir şey için ambulansı meşgul etmeye gerek yok. Lili haklı Pepeciğim. Şimdi eve gidelim, ben sana pansuman yapayım. İstersen sonra yine doktora gideriz, olur mu?
Merak etme Pepee'cim, geçecek. Gel bakalım, uzan şöyle. <laughs> Eczacı dolabına bakalım neler var. <laughs> Lili bu konuda tecrübelidir. Bakalım dolapta senin için neler var Pepee'cim. Hmm, bakalım ne kullanabiliriz? Önce eline batan kıymığı çıkaralım. Bak gördün mü? Sadece küçücük bir parça. Ama çok acıttı. <laughs> Geçecek geçecek, merak etme. Şimdi biraz batikon sürelim. <laughs> Çok acıyor. Tamam Pepee'cim. Hiç yakmadı bile. Şimdi yara bandıyla kapatalım. Nasılsın Pepee? İyi oldun mu? <laughs> Daha iyiyim Lili. Teşekkür ederim. Gördün mü Pepee'cim? Demek ki acil bir durum yokmuş. Ambulansı taksi gibi kullanmaya gerek yok ki. Arkadaşlar, yüz on iki ambulansını ve diğer acil durum çağrılarını küçük yaralanmalar için meşgul etmemek gerekiyor. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.